Bu kuşlar neden ölmüş olabilir? Geçtiğimiz günlerde bir kuş sürüsünün yere çakılış videosunu izlemiş olabilirsiniz. Peki bu kuşlar neden böyle bir davranış sergiledi? Bunun nedeni aslında havada sergiledikleri ahenkli danstan kaynaklanıyor olabilir. Birçok kuş türü gibi balıklar da bu ahenkli hareketiyle adeta tek bir organizmaymış gibi hareket eden davranışı sergiliyorlar. Zor gibi görünen bu ahenkli hareketin temelinde aslında 3 tane ana prensip var. 1. Komşuna çok yaklaşma ki ona çarpmayasın. 2. Komşundan çok uzaklaşma ki tek başına kalıp hedef olmayasın. 3. Komşun ne tarafa hareket ediyorsa sen de onu taklit ederek aynı şekilde hareket et ki koreografi bozmayasın. Bu davranış hareketiyle adeta tek bir organizma gibi gözüken bu sürü kendinden daha güçlü gözükerek aslında bir avantaj sağlamıştır. Yani evrimsel süreçte bu davranış seçilmiştir. Fakat bu videomuzdaki örnekteki gibi bazen bir hesap hatası çok fazla kötü sonuçlara sebep olabilir. Bu sürü kendisini hayatta tutan bu üç temel prensibe sabit kalıp hareketlerine devam etmiştir. Daha sonra da yere çakılmış ve birçok kuşun ölümüne sebep olmuştur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın, bilimle kalın.